Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Sizler için çok lezzetli, bir o kadar pratik bir köfte tarifi paylaşmak istiyorum. Köftemin içerisinde ne et kıyması ne de tavuk kıyması var. Peki ben bu köfteyi nasıl hazırladım? Gelin dilerseniz tarifimi de sizlerle paylaşayım. Öncelikle ana malzememiz köftemizin bayat ekmek. Bayat ekmeklerimi küçük küçük doğrayaraktan tarifimin yapılışına başlıyorum. Toplamda bir buçuk tane ekmek kullandım tarifimin yapılışında. Bir tam bütün, bir de yarım ekmek olmak üzere bir buçuk ekmek, bayat ekmek kullandım. Gördüğünüz gibi tüm ekmeklerimi küçük parçalara böldüm. İçerisinde kesinlikle kıyma yok. Sizler de izlediğinizde göreceksiniz. İçerisine toplamda iki su bardağı su ilavesi yapıyorum. Her zamanki gibi bardak ölçüm iki yüz mililitrelik su bardağı. Köfte yoğurur gibi suyunu ilave edip iyice hamur kıvamında yoğuruyorum ekmeğimi. Tüm ekmeğin ezilmesi gerekiyor. Hamur yoğurur gibi. Gördüğünüz gibi iyice ezdim içerisindeki ekmeği. İçerisine üç yemek kaşığı unumu, bir tane yumurtamı, orta boy bir soğanımı rendeledim soğanımı, sekiz dal maydanozumu, iki diş sarımsağımı ve baharatlarımı her biri bir çay kaşığı pul biber, e, kırmızı toz biber, kimyon, yedi bahar ve e, yarım çay kaşığı kadar tuzum ve yarım çay kaşığı karbonatım içerisine ilave ettim ve gördüğünüz gibi köfte yoğurur gibi tüm malzemelerimi yoğuruyorum. Yediğinizde kesinlikle e, inanamayacaksınız lezzetine. Eğer ki yiyen kişiler bunun ekmekten yapıldığını bilmezse kesinlikle anlamazlar. O kadar lezzetli bir köfte. İçerisine yüz gram kadar kaşar rendesi ekledim ve köftemi iyice yoğurup gördüğünüz gibi iyice yoğurup bir on dakika kadar beklettim ve köftemi şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp şekil vererek tabağımın içerisine alıyorum. Gördüğünüz gibi bu aşamaya kadar gayet yapımı kolay, herkesin yapabileceği bir tarif. Hem evde bulunabilecek malzemelerle hem de bayat ekmeklerinizi değerlendirebilirsiniz. Gerçekten lezzetini beğeneceğinizi düşünüyorum hazırladığınızda.
Tüm köftelerimi aynı şekilde ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp şekil verip elime arada su değdirip yuvarlak şekiller verip tabağımın içerisine alıyorum köftelerimi. Gördüğünüz gibi köftelerimi şekil verip tabağımın içerisine alıyorum. Bu tarifi hazırladım ve sizlere de akşam için güzel bir alternatif olacağını düşünüyorum. Kızgın yağın içerisine hazırladığım köftelerimi gördüğünüz gibi ekliyorum ve ters düz yaparak kızartacağım köftelerimi. Yapımını gördünüz. Yapımı çok kolay. Lezzetini de zaten hazırladığınızda göreceksiniz ne kadar pratik olduğunu ve lezzetli olduğunu. Sizler de et köftesinden hiçbir farkı olmadığını, içerisine ne patates kullandım ne başka bir sebze ekledim. Sadece maydanoz ve soğan rendesi vardı. Hiçbir şekilde hiçbir şey eklemeden sizler de gerçekten hazırladığınızda bu lezzete inanamayacaksınız. Bir ekmekten yapılan köfte bu kadar mı lezzetli olur? Üzerine sarımsaklı yoğurt ile servis edebilirsiniz. Mayonez, ketçap şahane gidiyor. Gördüğünüz gibi hazırladığım ilk köftelerimi tabağımın içerisine alıyorum. Köfte yağ da çekmiyor. İlk köftelerimi hazırladım. Tabağımın içerisine aldım. Sıra geldi diğer köftelerimi ilave etmeye. Bayağı da bol bir köfte çıkıyor. Ee, söylediğim gibi ben bir buçuk tane ekmekten hazırladım. Siz dilerseniz daha fazla ya da daha az ekmekten hazırlayıp malzemeyi azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Büyük bir tabak köfte çıkıyor bu e, malzemelerle. Bir tarafını pişirdim. Köftelerimin diğer tarafını çeviriyorum. Yumuşacık, lezzetli bir köfte tarifi kanalımda sizleri bekliyor.
Hazırladığım köftelerimi tabağıma almaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi tüm köftelerimi pişirdim ve az sonra servis kısmına geçeceğim. Son köftelerimi de tavamdan alıp servise alacağım köftelerimi. Hazırladığım köftelerimi gördüğünüz gibi servise aldım. Herkesin evinde kolaylıkla hazırlayacağı bir tarif kanalımda sizleri bekliyor. Umarım sizler de hazırlayıp bu tarifi sevdiklerinizle doya doya yersiniz. Şimdiden hazırlayacaklar afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Neyi ne kadar kullandığımı yazılı bir şekilde videomun açıklama kısmında belirteceğim. Oradan da neyi ne kadar kullandığıma bakabilirsiniz. Sizlere içerisinde göstereceğim köftemin. Gördüğünüz gibi biraz kadın budu köfteye de benziyor. Ben çok benzettim. Sizlere sunum aşamasında göstermek istiyorum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.